Sevgili dostum selam. Bak sana ne söyleyeceğim. Bazen durup gökyüzüne bakmak sana da iyi gelmiyor mu? Şu gelip geçen bulutlar var ya, düşünceler gibi. Dün de öyle. Geçti gitti. İşte bugün buradayız. Hafifçe gülümsüyoruz. İyi hissediyoruz. Gel sen de bir derin nefes al. Bazen iyi hissetmek için sadece bir şarkı yetebiliyor insana. Bazen bir koku, bazen bir gülüş, bazense bir bakış. İnsanın içini ısıtan, kalbini biraz yukarı kaldıran. İşte bu şarkı tam da bunun için geliyor. Bu şarkıyı hepimize iyi gelsin diye hazırladım. 8 Ocak'ta kavuşuyoruz.
Her düşen kalpten bir çiçek biter. Yaşa doya doya, dans et biraz. Sanki hayat bugün başlar.